Arkadaşlar karavan fuarına geldik. Ben şöyle bir kabaca çekim yapacağım. Öyle profesyonel bir çekim yapmasak da en azından sizlere de göstermek istiyorum buradaki karavanları. Süper değil mi?
Bu pick-up'ın pick-up'ın arkasına yapılıyor. Crawler firması var ya.
Ama çok güzel ya.
İçerisi yatak alanı, pop-up açılabiliyor. İşte bu tentesi mentesi. Bak burada sana lazım olacak her şeyin var. Pick-up'ın arkasına yapıyorlar bunu.
Hmm.
Crawler firması yapıyor.
Merhaba.
Geçtiğimiz haftalarda motoru yandı. Talihsiz bir olay geçirdi.
Evet.
Ondan sonra ara vermek zorunda kaldı. Ben de daha yeni kamp karavan videoları çekiyorum.
Çok güzel. Çok.
Semih Sırataş ve e, Mustafa Beliyon.
Mustafa.
Mustafa abi memnun.
Memnun oldum.
Abi kanal dur, hemen abone olayım. Hemen abone olayım abi. Çünkü neden? Ee, bizim Türkiye'de bu influencer işi e, çok güzel yola girdi. Alayım abi. Sen, sen neydi kar
Bir kampçının günlüğü.
Bir kamp
Kampçının günlüğü. Arkadaşlar karavanın bir tanesine şöyle bir giriş yapalım. Kendimize bir tane karavan beğenelim bakın. Karavan fuarını gezmeye devam ediyoruz. Çok güzel karavanlar var. Çekme karavan, mobil karavan. Bak bu çok güzelmiş. Çok portatif. dört çarpı dört bir tane aracın olacak. Takacaksın arkasına, mükemmel. Burası da devamı bak. Burada da çadırı var.
Çok fazla çekme karavan var. Mobil karavan çekme karavana göre daha az. Benim bu karavan çok hoşuma gitti. Burada bir balkonu var.
Evet. İçine gezdin mi?
Hmm, gezdim. Çok güzel.
Şimdi şu, şu şekilde şöyle katlanıyor şöyle.
Oo.
Tamam mı?
Mükemmel.
Katladığımız zaman şurada kilitleri var. Kilitliyoruz. Buraya istediğin gibi motosikletini ve şeyini de koyabiliyorsun, ekipmanını.
Hı hı.
Çok güzel yapılmış. Gaziantep'ten Pegasus Karavan gelmişler hemşerim. Bir şey yapın derim. Göz önünde bulundurun derim. Buradaki en güzel tasarımlardan bir tanesi. İçerisine girdiğimiz zaman işte banyosu olsun, mutfağı olsun, oturma grubu olsun, içeride kullanılan mobilyalar falan olsun. Gayet güzel şey. Zaten ilgi de çekiyor yani.
Şimdi hemşerinse bana bir güzellik yapması lazım.
Evet, güzellik yapması lazım.
Yani
Sana dört yüzden kapı açtırırız.
dört yüz.
dört yüz.
Bir şey değilmiş ya.
Yani uygun fiyatlarımız. Bakın burada bir dom çadırımız var. Böyle otuz kırk metrekarelik bir yaşam alanına sahip. Şöyle bir platform üzerine kuruluyor aslında bunlar. Gittiğiniz bir arsanız var misal ya da işte bir işletme sahibisiniz. Şu şekilde böyle bunlardan birkaç tane yaptırıp hayata geçirebiliyorsunuz projelerinizi aslında.
Ve sünger yapılarımızla birlikte izolasyon sağlıyoruz.
Sünger, ses geçirmiyor.
Aynı zamanda dış brandamız üç kattır.
Tamam.
Toplamda şu iç kattan itibaren beş kat yapı olmuş oluyor. İki yönlü çalışıyoruz. Yani ısıyı iki yönlü yalıtım yapıyoruz.
Tabii hem buradaki de gitmesin hem oradaki buraya gelmesi.
İç ve dış olarak aynen öyle.
Motosiklet alamadık, bari bir tane çekme karavanı alalım da gidelim.
Çekme karavanlarda genelde standarttır. Ee, bu taraflar hep oturma grubu olur. Bu oturma grubunu görmüş olduğunuz şu masa var ya, bu masayı aşağı doğru indirirsiniz.
Hı hı.
Şu minderleri de iki taraflı koyduğunuz zaman yatak olur. Şey,
Isı yalıtım için arkadaşlar bu malzeme kullanılıyor.
C T P demiştik.
Dıştan C T P, içi X P S.
Tamam. İçi X P S. Şu görmüş olduğunuz Yalova menşeli Kılıvan Karavan'ın yapmış olduğu uçak camından bir karavan. Bakın şu görmüş olduğunuz cam uçak camından ve kırılmıyor. Bunların bir yere sabitlediğimiz zaman tekerlerden yükü almamız lazım. Burada dış duşumuz var. Burada su doldurabileceğimiz bir haznemiz var. Hemen böyle geldik. Burada iki metre iki metre ya da iki yetmişe iki metre bir tentemiz mevcut. Şu şekilde ayarlanabiliyor boyutları. Karavanımızdan girdiğimiz zaman hemen bu sağ tarafımızda görüyorsunuz bir oturma grubu var. Ve bizim en çok övündüğümüz şeylerden bir tanesi panoramik. Bakın bu üç yüz seksen derece, yüz seksen derece bir panoramik camımız var. Uçak camından yapılma, kırılmayan bir camımız var. Evlerde gördüğümüz gibi fon perdelerimiz mevcut. U S B girişlerimiz var burada oturanlar için.
Bakın şu şekilde on iki yirmi dört volt U S B girişlerimiz var. Bizim her tarafımız, dört tarafımızda çekme karavanımızın içi bu şekilde böyle kumaşlarla örtülmüş. Burada yine bir hekimiz var. Bakın mutfak dolaplarımızın şu güzelliğine. Bas çekmeli çekmecelerimiz var. Kimsenin yapmadığı bir şey. Böyle basarsanız gelir. Hemen şu şekilde. Hemen karşıya geçtiğimizde ise bakın buradan karşıya geçtik. Banyomuz gayet güzel, gayet ferah. Burada bir boy aynamız da var. Burada kasetli bir sistemimiz var. Buraya, bu sağa sola dönebiliyor. Bakın burada bir el yıkama şeyimiz var. Bu da böyle uzar. Burada güzelce yıkanırsınız. Burada L P G ile çalışan, yani otogazla çalışan şofbenimiz var.
Çok
Ya müşterilere sunduğumuz şeyler öncelikle kaliteli ürün. Ee, bence çünkü herkes tiny house yapıyor.
Evet, doğru.
Herkes karavan da yapıyor ama e, bu işin uzun soluklu ve sağlıklı olabilmesi için kalite çok önemli.
Ve tamam.
Kullandığımız malzemelerin kalitesi. Bunda yedi metre kullanım alanı var.
Alanı var.
E, iki metre terası var. Arkada da yetmiş santimlik bir depolama alanı var.
Terasımız var. Çok güzel. Aa, arkada da depolama alanımız var.
Depolama alanı var.
Harika.
İşte e, termosifon dolabı, e, klima dış ünitesi orada. Aynı zamanda işte insanlar bavulunu ya da herhangi bir e, gereçlerini koyması için bir alan var.
Şimdi görmüş olduğumuz yerde yatak odası. Yatak odasının genişliği nedir?
Yatak odası e, bir, bir, bir altmışa e, iki metre.
iki metre.
Evet.
Gayet de geniş.
Evet, evet.
Oralarda dolaplarımız vesairemiz var.
Dolaplarımız var.
Başüstü dolapları vesairesi var.
Evet, dolaplarımız var.
Evet, geldik iki bin yirmi dört yılının fuarının en ucuz karavanına. Bu karavanın en güzel yanlarından bir tanesi fiyatı. İkincisi bakın tüplü, fırın, ocak, buzdolabı, tente, portatif W C içinde hepsi. Bunlar genelde ne satılır? Opsiyonel satılır. Biz hepsini veriyoruz. İçeriye girdik. Bakın hemen sağ tarafımızda bir ocağımız mevcut. Altımızda fırın, burada buzdolabımız mevcut. Bakın şu güzel. İçerisi biraz karanlık, kusura bakmayın. Başüstü dolaplarımız yine mutfağımızda. Saklama gözlerimiz. Bu kilitliymiş.
Burayı hemen açtık. Bakın başüstü dolaplarımız var. Şöyle gösterebiliriz. Hemen girdiğimiz zaman karşıda ne var? En çok önemli şeylerden bir tanesi de duşakabinimiz var. Burada bir banyomuz var. Bakın portatif W C'miz var. Burada elimizi yıkayabileceğimiz bir lavabomuz var. Karşıda bir havalandırmamız mevcut. Hemen bu tarafa geldik. Bakın üç tarafı camlarla ve sinekliklerle, perdelerle döşenmiş bir oturma grubu görüyoruz. Hem yatak oluyor hem oturma grubu oluyor. Bu masayı yukarıya kaldırdığımız zaman yemek masası oluyor. Aşağıya doğru bu şekilde indirdiğimizde ise bunlar minderlerin sayesinde yatak grubu olabiliyor. Yine başüstü dolaplarımız falan var. Burada bir led aydınlatmamız var. Çok güzel, çok minimalist. Bizim gibi bekarlar için harika bir çekme karavan. Şu şekilde böyle dışa doğru açılan bir perdemiz de camımız da mevcut. Bakın hem sinekli hem de neydi bunun adı? Gölgelikli perdeleri de mevcut. Çok güzel, çok harika. Detayları da size gösterelim şu şekilde. Ba- baktığınız zaman şöyle kollarımı açıyorum. Bakın şöyle göstereyim boyutu. Kollarımı açtım. Ben bir sekseni, bu da kaç? iki altmışa bir iki metre. iki altmışa iki metreymiş. Değil mi?
İçeriden de bir çekim yapalım şöyle.
Topluyor mu? Ha bak.
Tente otomatik.
Ya yapıyor ya millet.
Arkadaşlar.
Var bu işte ya.
Ben klima var zannettim ama değilmiş. Karavan fuarını gezmeye devam ediyoruz.
Karriva yetkilisi. Merhaba. Bize davetiye gönderdi, sağ olsun, davet ettiler buraya.
Merhaba.
İki tane güzel Pars modeliyle karavanları da var burada. Nasıl satışlar? Fuar istediğiniz gibi gitti mi?
Yani şu an beklentinin üzerindeyiz, evet.
Ya bakıyor. Kapat. Hemen karşımızda yüz doksan üç milyarla bakın. Fiyatlara bakın, fiyatlara. Bakın burada iki yüz on iki bin lira ve yüz seksen sekiz bin lira kampanyalı fiyat. Girdik bakın şöyle içine.
Küçük bir masamız var burada. U şeklinde bir oturma grubumuz var. Hemen sağ tarafımızda da bakın sağlı sollu mobilyalara, banyo tarafına tekrardan giriyoruz. Niye çok banyoya bakıyorsanız derseniz temizlik imandan gelir. Bakın burada ranzalı bir şey düşünülmüş.
Şimdi biz müşterilere karavan keyfini sunuyoruz aslında. Bunun araçları kiralayarak e, minimum üç gün şeklinde gittiği bölgelerde herhangi bir otel parası ödemeden veyahut da karavan ücret, e, karavan yeri ücreti ödemeden bile bunlarla kalabiliyorlar.
Kalabiliyorlar.
Tabii mesela tabii karavan parkına gidersiniz ödüyorsunuz.
Tabii ki.
Ama normal dağ, taş, dere, tepeye çıktığın zaman herhangi bir ücret ödemeden uygun şekilde tabii tabii aynen bütün her şey sırtlar, çan, sırt.
Evinizi sırtında götürmüş oluyorsunuz bir nevi aslında. Peki bunun iç ebatları nedir? Şu anda içerisini görüyoruz.
Ya içerisinde normalde iki kişinin kalabileceği bir alan var ama bir adım daha yukarı çıkarsanız içeride üçüncünün, üçüncünün, üçüncü kişinin de kalabileceği bir alan var.
Pop-up açılan bir tavanımız var. Kalabileceği bir yer var. O üçüncü kişinin kalabileceği yeri şöyle çekiyoruz.
Biraz ince olması gerekiyor.
Değil mi?
Tabii.
Şöyle. Sonra bir süngerimiz var. O süngerin üstüne yatabiliyorlar. Hiç sıkıntı yok. Şuradaki çıkıntıyı gördünüz. Bunu hemen içeri doğru alabiliyoruz. Böyle durmuyor yani. Bu mangal değil Mustafa Bey. <laughs> Yani barbekü.
Barbekü gibi diyor.
Bakın burada yine dediğimiz gibi bir duş alanı var. Burada iki taraflı açılan, kanat sistemiyle açılan bir kapı var. Nasıl diyeceksiniz? Bunu bu şekilde indirdik. Bunu da bu şekilde kapattık. İki tane kapı. Bunu sadece bu şekilde kapatabiliyoruz. Burada şöyle yarım bir kapımız oluyor. İçeride çocuğumuz, bebeğimiz falan ya da köpeğimiz, kedimiz var, dışarı çıkmaması diye. Burada bir banyomuz var bakın. Şu şekilde yine portatif Berhimi marka, hem de kaliteli bir markadır. Berhimi W C'miz. Burada bir el yıkama yerimiz, havalandırmamız. Üst katta tentemiz pop-up açılır. Bunu böyle çektik. Böyle. Minderi de böyle indirdik. Burada bir yatak alanımız var. dört kişinin de burada rahat oturabileceği sekiz kişilik bir oturma grubu var. Hemen şunu da böyle çektik. Bunları da böyle aşağıya bir çektik. Hop. Yatak. Dışarıda hava yağıyor. Bunu kapatıyoruz. Mutfağımız yine bu şekilde burada. Bakın burada bir tane kırk litrelik bir buzdolabımız da mevcut. Webasto girişlerimiz var ve kontrol panellerimiz var. Şimdi içten çekmiştik mutfağı, şu anda dıştan çekiyoruz. Yazın sıcağında karavanın içinde durmak biraz zor oluyor. Yemeği de nerede yapacağız? Tabii ki dışarıda yapacağız. Burada harika bir barbekümüz var. Ayaklıklarla desteklenmiş bir barbekü alanımız.
Sen çek.
Burada bir tane roket sobamız var arkadaşlar.
Roket sobadan daha şey ya.
Roket sobası. Çam peleti.
Roket sobası farklı bir versiyon.
Bak farklı modeller de var. Şu şekilde böyle.
Sıkıştırılmış çam, sıkıştırılmış çam peleti.
İçerisinde ne vardı bunun?
Katranı ve nemi alınmış, yüzde yetmiş oranında nemi alınmış, çam talaşına elde edilmiş çam peleti.
Yakıtı da şu şekilde gösterebilirsiniz.
on beş kilo torbalar halinde geliyor.
Şu.
Tamamıyla doğal. Daha sonra şunu göstereyim size. Külü yüzde bir oranındadır. Tamamıyla doğaya salabilirsiniz. Saksının çiçeğin dibine koyabilirsiniz. Zararsızdır. Doğa, e, doğal bir üründür. Duman olmadığı için de çevreci bir üründür. Herhangi bir şekilde zarar.
Mükemmel. Biz çevreci olarak bunu destekliyoruz.
Evet. Bak, çam talaşı böyle altın sarısı, herhangi bir karışım yok. Keşke yakından görse e, izleyiciler. Kokusu da orijinal çam kokusudur. Yani içerisinde herhangi bir kimyasal yoktur. Tamamıyla kurutulmuş, katranı alınmış, yüzde yüz çam talaşını elde edilmiş çam peleti. altı milim.
Üst kata çıkalım bir de. Biraz önce gördüğümüz yer. Bir de bunun üstü var. Oo, burada jacuzzi'miz varmış. Yörük çadırı gibi bir çadır var. Dış tentesi çok kalın. Gördüğüm kadarıyla kışın çok konforlu olacağını düşünüyorum.
Bakın şu şekilde Sibirya çamlarından yapılıyor. Şu görmüş olduğunuz yer.
Sibirya çamlarından yapılıyor.
Bakın şu görmüş olduğunuz alan yukarıya doğru kalkıyor ve havalandırma sağlıyor.
Burası çok keyifli bir şey çünkü yağmur yağdığı zaman se yatıp seyretmek çok güzel yani.
Burada o bambaşka. O ses de çıtır çıtır çıtır. Bakın burada bir baca çıkışımız var.
Cam mı bu sence?
Bu plexi mi? Kullandıkları plexi değil mi?
Cam, cam değildir çünkü. Evet.
Bakın şurada Sibirya çamlarından yapılmış. Burada da Rusya'da, Krasnodar'daki proje alanları.
Yani kışın kesinlikle üşütmeyecek. E, sobayı yaktığın zaman soba buradan kullanılabilir mi?
Bir ortam var. Tabii tabii. Şu soba çıkışı var.
Mesela bunlara özel baskı da yapabilirsiniz.
Dijital baskı oluyor şunlara.
Bunlara dijital baskı, iç dış dijital baskı yapabilirsiniz kafanıza göre.
Hmm.
Dijital baskıda kullanabilirsiniz.
Şu şekilde bak.
Isıtma soğutmaya da gelince şey yapabilirsiniz.
Hmm. Desen.
Bunun zemine su basmanı yapıyorlar. Su basmandan sonra biz yerden ısıtma yaparsın mesela.
Hmm, evet.
Hı hı.
Bunu koyarak ısıtmayı çözebilirsin.
Tabii.
Hmm.
Yerden ısıtma.
Arkadaşlar yüz otuz bin liralık çekme karavanın içerisindeyim ve benim fikirlerim değişmeye başladı. Motosiklet almayı düşünüyorduk. Bir anda karavana girdi iş. Abi yüz otuz bin lira şu anda bu karavan, çekme karavan bedava. Şimdi ben bunu alırsam araç mı kiralamam lazım çekmek için?
A- araç alman lazım. <laughs>
<laughs> Ya da bir tane taksi çağıracağım. Diyeceğim ki abi ben işte şuradan şuraya gideceğim. Hayaller hayaller. Arkadaşlar bilmiyorum. yüz otuz bin lira valla alınabilir ya. Düşünüyoruz.
Düşün.
Bilmiyorum. yüz otuz bin lira neye vermiyoruz? Yani şey de çok güzel. İçerisinde var ya her şeyi var. Fırını var, ocağı var. Burada duş alanı var. Her şey var. Üç tane cam var. Ar- burada, arkada, yanlarda. Tekrardan göstereyim size burayı. Ben çok beğendim dediğim gibi. Burada böyle bir masası var. Bu masa iniyor. Muhtemelen yatak oluyor. Yine burada bir tane banyosu var.
Bir ay sonra ne kadar verdin?
Harika. Cidden çok beğendim yani.
Hiçbir şey almıyorum. Bir şey sahibi olmadan hayat idame ettiriyorum sadece. Türkiye'nin en ucuz karavanının önündeyiz şu anda ve videoyu kapatıyoruz. Evet Mustafa abicim, bugün çok güzel bir gezi oldu. Bir sürü karavanlar gördüm. Hatta şu arkamızda görmüş olduğumuz e, karavanda Mustafa abinin biraz aklını karıştırmadı değil. Ne diyorsunuz?
Aklımı karıştırdılar.
Şimdi bir motor mu alalım, bir karavan mı alalım? Ne diyorsun? Top sende.
Bence karavan. Arkadaşlar karavan videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Karavan arkamızda, hayalimiz arkamızda. İnşallah gerçekleştiririz. Umarım bir gün biz de sahip oluruz. Ee, düşünüyorum almak gerçekten e, biraz zor şu anda. Biliyorsunuz motosiklet almaya çalışıyorum. Hani baktığın zaman karavan mı motosiklet mi? Benim zaten hayalimde karavan vardı. yüz otuz bin lira bandında benim hayalimi gerçekleştirebileceğim bir fiyat. Ondan dolayı umarım alabiliriz. Motosiklet mi karavan mı derseniz bana göre karavan.